19 Mayıs'a 5 gün kala buradayız. Sanmayın ki 1919'un şartlarından çok uzaktayız. Sanmayın ki 1919'da atılan adım bugün atılmayacaktır. Bugün günlerden 19 Mayıs'tır. Müsavat Dervişoğlu'nun sözü şudur: Bundan sonra bütün günler bizim için 19 Mayıs'tır. Attığımız her adım hürriyet için, söylediğimiz her söz cumhuriyet için, ödeyeceğimiz her bedelde Türk milleti içindir. İngiliz bayraklı olan da gemiydi. Ama biz Bandırma vapuruna bindik. Ferman yine saraylarındı. Biz milletin azim ve kararı dedik. Keyfince harita çizenler vardı. Türk milleti olarak biz kendi kaderimizi kendimiz çizdik. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. İşte o asil kandır ki Cumhuriyeti yıktırtmayacaktır. İşte o kudrettir ki Türk vatanını böldürtmeyecektir. İşte o asalettir ki Türkiye'yi Türksüzleştirtmeyecektir. Büyük Türk milletini sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Sizlere de teşrifleriniz için ayrı ayrı şükranlarımı arz ediyorum. Bir gün gelecek, göreceksiniz. Yeni bir Türk mucizesi doğacaktır. Belki yarın, belki yarından da yakın.